Hello, dear students. How are you today? Is everything okay? I hope you are all doing well. So, today we are gonna study English together. Evet, sevgili öğrenciler, nasılsınız? İyisiniz umarım. Evet, bugün böyle sizinle online olarak bir İngilizce ders yapmış olacağız. It's not face-to-face class, bu yüz yüze bir ders değil. So it can be a little bit fast. Biraz hızlı gibi görünebilir online olduğu için ama anlamadığınızda geriye sarıp izleyebilirsiniz. So if you think that you don't understand, just go back and you can watch it again. Okay, here we go. Are you ready? Hazır mısınız? Başlıyoruz. Okay. My house in my city. Benim evim diyor, değil mi? My house in my city. My city benim şehrim. In my city şehrimde. Benim şehrimde anlamı katıyor. Benim şehrimde benim evim. Okay. So, my house. It will be actually review for us. Bizim için aslında bir de yeniden gözden geçirme tekrar olacak, değil mi? Review. Living room, salon, oturma odası diye de tercüme edilebilir. There is a sofa in the living room. Evet, salonda bir koltuk var. There is a television in the living room. Salonda bir televizyon var. Okay, there is ve there are'ı biz ne için kullanıyorduk? Mevcudiyetini belirtmek için, değil mi? Bir şeyin mevcudiyetini, orada bulunduğunu veya bulunmadığını belirtmek için. Çünkü not ekini kullandığımızda orada bulunmuyor anlamına geliyor. Ve for singular noun, tekil isim için there is, for plural nouns, evet, çoğul isimler için de there are kullanıyorduk. Aynı şekilde not eki gelince de olumsuz anlamı, yani bulunmuyor anlamına geliyordu. Kitchen. Kitchen is a place where we cook our meal, right? Mutfak yemeğimizi pişirdiğimiz yerdir. There is a table in the kitchen. Mutfakta bir masa var. There is a chair in the kitchen. Mutfakta bir sandalye var. Bedroom. Yatak odası, değil mi? So, there is a bed in the bedroom. Yatak odasında bir yatak var. Bathroom. Okay, bathroom. T ve H peltek bir şekilde okunuyor. Çok abartmamak kaydıyla. Bathroom, banyo.
Playroom, oyun odası veya çocuk odası diye de tercüme edilebilir. There is a teddy bear in the playroom. Oyun odasında bir ayıcık var. Garage. Garage is coming from English to Turkish actually. Türkçe'ye İngilizceden geçmiş bir kelime zaten. Garaj, garage diye okunuyor. There is a car in the garage. Garajda bir araba var. Değil mi? Right? So, Mary's room. Evet. Apostrof S olunca in anlamına geliyor. For example, Muharrem apostrof S, yani kesme işareti S. Room, Muharrem'in odası. Burada da Mary's room, Mary'nin odası. Evet, has got, have got. Bu da bir kişinin, şahsın veya şahısların bir nesneye sahip olup olmadığı durumlarda kullanıyor. He, she, it for those subjects, bu özneler için, yani he, she, it için has got, olumsuz olduğunda hasn't got, soru olduğunda sadece has başa geliyor. Have got for I, you, we, they. Değil mi? Ben, sen, biz, onlar veya siz anlamına da gelen you'da kullanılıyor. Onlarda da have got, olumsuzda haven't got, soru içinde yine have başa geliyor. Has Mary got a kite in her room demiş sorulara baktığımız zaman. Mary'nin odasında uçurtması var mı? Kite, uçurtma. Yes, she has. Has Mary got a ball in her room? Mary'nin odasında bir topu var mı? Yes, she has. Has Mary got a car in her room? Mary'nin odasında arabası var mı? Bakıyoruz. Yes, she has. Var. Has Mary got a bed in her room? Mary'nin odasında yatağı var mı? Yes, she has. Yes, she has. Evet, o sahip. Evet, onun var anlamına geliyor. Have got, has got bahsetmiştim zaten. Değil mi? I have got a car. Bir arabam var. Ya da bir arabaya sahibim. I have got a teddy bear. Bir oyuncak ayım var veya bir ayıcığım var. Okay, she kız olduğu için she, o. She has got a teddy bear. Onun bir ayıcığı var. He has got a ball. Bir topu var. Onun bir topu var. It has got a ball. Hayvanların hepsinde it kullanılıyor, değil mi? Onun bir topu var. Sahip olmadığımızda ise not eki geliyor tabii. I haven't got a ball. Bir topum yok. He hasn't got a car. Onun bir arabası yok. She hasn't got a teddy bear. Onun bir ayıcığı yok. Okay, let's do it together. Bunu birlikte yapalım. True or false? Doğru mu, yanlış mı?
Asya has got a computer and a bike. Asya'nın bir bilgisayarı ve bir bisikleti var. Bakıyorum. Yes, it's true. Evet, doğru. Aydın hasn't got two robots. Aydın'ın iki robotu yok diyor. Ama var. False. Sezen has got 12 marbles. Sezen'in 12 misketi var diyor. 3, 6, 9. Ya ama bu Aydın'ın. Bu Aydın'ın, Sezen'in değil. Sezen'de misket yok. O yüzden false. Asya has got two dolls. Asya'nın iki oyuncağı var. Çocuk bebek oyuncağı. Hayır, bu Sezen'in. O yüzden bu da false. Sezen hasn't got a computer. Sezen'in bir bilgisayarı yok diyor. Doğru. Sezen'in yok. True. Aydın has got 12 marbles. Aydın'ın 12 misketi var. True. So, şimdi de şekiller. Circle. Circle, daire. Circle. And square. Square, kare. And star. Star, yıldız. And rectangle. Rectangle, dikdörtgen. And what is this? Triangle. Triangle, üçgen. Yes, triangle. So, yes, we will do it in, on, under. Şimdi içinde, üzerinde, altında prepositions yani bağlaçları görmüş olacağız. Where nerede demek? Evet, where is he? O nerede? In the bed. Yatakta. Yatağın içinde diye de tercüme edebilir ama yatakta da olur. In the bed. Where is it? Evet, o nerede? On the box. It is on the box. Kutunun üzerinde. Where is she? O nerede? Under the table. Değil mi? Masanın altında. Okay, let's do it together. Bu alıştırmamızı birlikte yapabiliriz. The doll is blah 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 the bed demiş. Evet, zaten yapmış kendisi. Evet. Oyuncak bebek yatağın üstünde. On, değil mi? Şimdi hadi bunu da siz yapın. Birlikte yapalım. Bakalım devam yapacaksınız. İkincisi, the second one. The cat is blah blah the table. The cat is under the table. Yes, absolutely. The computer is blah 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 the table. The computer is on the table. Right? Good. My mom is blah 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 the kitchen. My mom is in the kitchen. Annem mutfakta anlamına geliyor değil mi? Yer o ismi olduğu için mutfak. The toys are blah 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 the box.
The toys are in the box. Kutunun içinde. The board game is blah blah blah. The armchair. So, bu satranç tahtası için diyor aslında. Under the armchair. Yani altında, değil mi? Koltuğun altında. Armchair, sofa aynı anlamlara geliyor. So, dear students, thank you for listening. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Take care of yourself. See you. Bye bye.